Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Fezlekeye bakın. Sözün fezlekesine bakın. Hitamuhu misk hakikatine göre sözü bağlayan noktaya bakın. Acaba siz şu geçen cumartesi ne yaptınız ki bütün gök ehli perdeyi sıyırdı, size bakıyordu. Siz Resulullah'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. Kur'an'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. İslam'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. Gök ehli sizi temaşaya koşuyor. Bedir ashabını temaşaya koştuğu gibi gök ehli hizmetinizde sizi alkışlıyor. Bedir ashabını alkışladığı gibi. Zaman ve mekanın ne kıymeti olur? Siz şu anda da onlarla içli dışlıysanız, acaba şu yanımda duranlardan hangisi Ebu Hanife? Orada durunca burada olmaz mı? Hangisi Mevlana? Hangisi Hasan Basri? Aşacaksınız zamanı, aşacaksınız mekanı, diz dize geleceksiniz, dizlerinin sıcaklığını hissedeceksiniz ve dirileceksiniz. Ba'su ba'del mevt. Öldükten sonra dirilme haktır ve onu Allah yapacaktır. Biz üç asırlık bir ölümden sonra, tam üç asırlık bir ölümden sonra onunla diz dize geldiğimiz zaman dirileceğiz. Sahabi diyor ki, ona vahyi geliyordu. Tam o esnada benim ayağım da dizimin altındaydı. Dizim neredeyse kırıla yazacaktı. Ona vahyi geldi ama o söylemeden bir kısım kelimeler benim dilimde dolaştığını hissettim.
Çünkü onun iklimine daima gökten lal-ü güher yağar. Çünkü onun iklimine daima nurlar yağar. Çünkü onun iklimi nuraniyetten bir atmosferdir. Oraya giren herkesin ilhamları coşar. Oraya giren herkes metafizik gerilime geçer. Oraya giden insanı kütüğe koysan, doğrasan farkına varmayacaktır. Kaldı ki sizin bezminizde kesilmenin, doğranmanın, parçalanmanın, parça parça hale gelmenin yeri yoktur. Çünkü siz muhabbet fedailerisiniz. Çünkü siz husumeti gömdünüz. Hortlamamak üzere götürüp bir yere gömdünüz.